Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Nasılsınız bakalım? Ee, tabii yine iş yerimizdeyiz ve bugün pazar. Ee, malum ben pazar günleri de çalışıyorum ve çalışmayı gerçekten çok çok seviyorum. Ee, herkese de tavsiye ediyorum. Ha, herkesin bir iş yeri olması ya da dışarıya çalışmasına gerek yok. Herkesin öyle bir imkanı da yok. Ee, ne yapabiliriz? Evde el işleri yapabiliriz, yemekler yapabiliriz, ekmekler yapabiliriz. Ee, işte çalışan bayanlar e, her zaman her istediği yemeği yapamayabiliyor ya da ani bir misafiri gelebiliyor. O yüzden e, bu tarz şeylere başvurabiliyorlar. E, bu konuda da e, ben elimden geleni yaparım sizler için. E, reklamda olsun, tanıtımda olsun. Ben, nerede, ben de sizlere destek verebilirim ve bu konu hakkında da e, yorum kısmında bana yorum yazabilir, soru sorabilirsiniz. Ben de e, elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bugünkü videomuz yine sağlık üzerine. Tabii ben e, geçmişimde çok sağlık sorunları yaşayan birisi olarak e, sürekli e, sağlık üzerine çalışmalar yapıyorum şu an. Daha çok e, bu konularda bilgi vermeye ya da bilgi almaya çalışıyorum. Bugün size karaciğer işlevinden bahsetmek istiyorum. Karaciğer çok önemli bir organdır insanlar için. Eğer ki e, karaciğerde anormal bir şeyler olduğu zaman mutlaka vücudun bir yerlerinde bir şeyler ortaya çıkıyor. E, çünkü vücudun e, diğer organlarında, hatta diyeyim bütün yükü e, karaciğerde. Çünkü kan orada temizleniyor, oradan akış düzenleniyor. Eğer ki e, karaciğerimiz yeteri kadar çalışmazsa ciltte lekelenmeler olabiliyor, ciltte kızarıklıklar, kaşıntılar olabiliyor. E, vücutta farklı yerlerde benler çıkabiliyor, lekeler çıkabiliyor. E, kişi eğer hepatit hastalığı varsa bu karaciğeri daha çabuk etkiliyor. E, aklınıza gelecek birçok cilt sorunları da yine karaciğerden kaynaklanıyor. Bazı kişilerin mesela yüzünde çok fazla lekeler oluşur. Ya der ki ben güneşe de çıkmam. Aslında güneş kremi de kullanırım ama yine de sık sık yüzümde e, kahverengi lekeler, koyu lekeler çıkıyor. Ya da işte sırtımda, işte göğsümde kahverengi koyu lekeler çıkıyor diyebiliyorlar. E, bu kişiler mutlaka doktora gidip karaciğerlerine baktırmaları e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ve e, tabii ki gittik. Karaciğerimizde de bir sorun varsa mutlaka ki mutlaka doktorumuzun tavsiyesine uyuyoruz. Ve bitki olarak ne kullanabiliriz karaciğeri temizlemek için? Siyah kuru üzüm. Mutlaka çekirdekleriyle birlikte tüketilirse çok faydalıdır. Ve e, hindiba otu. Bizde de hindiba çayı var. Mesela biz çayını tüketiyoruz veya tavsiyede bulunuyoruz ihtiyaç e, durumunda. E, hindiba çayının e, faydaları karaciğer işlevini düzenler. E, karaciğer tembelliğini, yağlanmayı engeller, giderir yani. Hepatit ve sarılıktan e, zarar görmüş karaciğerleri onarır, temizler.
Cilt sorunlarını giderir eğer karaciğer düzene girerse cilt sorunları da düzene girer. Sindirimi düzenler, kanı temizler, kan dolaşımını düzenler, mide kramplarında ve iltihap kurutmada yardımcı bir e, bitki kürüdür e, hindiba çayı. Bunun macunu da var elbette ki. Eğer çay eksik ya da işte yeteri kadar gelmezse yanına biz macunu da tavsiye ediyoruz E, ihtiyacı olan kişiye. E, ve e, çevrenizde, bahçelerinizde eğer hindiba otu varsa mutlaka salatasını da yapın, deneyin. Hani illa bunu kullanmak için illa hasta olmamız gerekmiyor. E, her zaman vücudumuzun vitaminlere, minerallere, e, demire, e, işte potasyuma, life ihtiyacı her zaman vardır. Çünkü sonuçta biz yaşıyoruz, nefes alıyoruz, yemek yiyoruz, efor sarf ediyoruz, çalışıyoruz ve e, boşalan vücut depolarını bir şekilde yine doldurmak zorundayız. Ve e, bu arada size onun salatasını da tarifini verebilirim. Hindiba otunu taze kısmını kesiyoruz. E, biraz irice doğruyoruz. İçine de haşlanmış yumurta, tuz, zeytinyağı, e, isteğe bağlı, işte isteyen pul biber veya toz biber de dökebilir. Muhteşem bir e, salata oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü bilgimiz de bu kadar. E, lütfen kanalıma abone olun, beğenin e, ve sorularınızı yorum kısmından sorarsanız size dönüş yaparım mutlaka. Cevap veririm size elimden geldiğince. Ve destek amaçlı videolarımı paylaşıp, beğenip, izleyip yorumlarsanız da çok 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 sevinirim. Bugün de bu kadar. Hoşça kalın.